altmışıncı soruyla devam edelim. İnsan vücudunun sıcaklığı otuz yedi santigrat derecedir. Şimdi bu normal bir ifade. Skaler bir büyüklük. Sıcaklıktan bahsettik çünkü. Bu yıl tatil yaparken araba ile iki bin beş yüz kırk iki kilometre yol gitmişiz. Bu da bir skaler ifade. Şu anda arabanın sürati seksen iki kilometre saat. Bu da bir skaler ifade. Şöyle Edirne deriz. Şunu hemen anekdot. E, arabaların ne göstergesi vardır? Herkes hız göstergesi denir. Hız göstergesi değil arkadaşlar. Arabaların sürat göstergesi olur. Bu da geçen senenin sınav sorusu bu arada. Sürat göstergesi. Kitapta da direkt böyle göstergeyi sürat göstergesi diye göstermiş. Çok bizim için basit ama e, günlük hayatta ağzımıza hep hız göstergesi falan gelmiştir. E, o nedenle <clears throat> buraya da bir anekdot. Geçen senenin sınav sorularından birisi de buydu. Sürat göstergesi mi, hız göstergesi mi, sürat göstergesi mi, doğru mu yanlış mı diye sordu. Evet, altmış birde ikilik, ikililer vermişiz. Hangisindeki ilişki doğru verilmemiştir? Optikle mercekler evet. Termodinamik ısı sıcaklıkla ilgilenir. Katı hal kristallerle ilgilenir. Atom fiziği, bakın nükleer fizik çekirdeğin içindeki tepkimelerle ilgilenir. Atom fiziği neyle ilgilenmez? Mıknatısla ilgilenmez demiştik. Atom fiziği ile nükleer fiziğin ikisi de varsa çekirdeğin içine bakacağız. Nükleer için atom fiziği de atom ve moleküllere bakacaktı. Mıknatıs manyetizma ile ilgili. Onu da belirtelim. Evet, ağırlık vektörel türetilmiş bir büyüklüktür. Yes. Nerede kalemimiz bizim? Heh. Ağırlık vektörel. Enerji skaler türetilmiştir. Evet, artık otomatik yazıyoruz. Skaler temel. Ya kardeşim ısı sen çık aradan. Sen türetilmişsin. Bu yanlış. Hangileri doğrudur? bir iki. Büyüklük ve ölçme birimleriyle ilgili artık herhalde otomatik bunlara basabilirsiniz şöyle. Isı kandela nereden çıktı? Yine bakın ısıyı karıştırmış. Bu ne olacak? Işık şiddeti. Kandilden aklınıza gelsin dedik. Işık şiddetinin, ısının değil. Mekanik kuvvet harekete bakar. Termodinamik madde ısı enerji ile ilgilenir. Nükleer fizikte çekirdeğin yapısı ve içindeki temel özelliklerle ilgilenir. Doğru diyoruz. Evet. Mekanik vesaire işte, işte e, Fiziğin alt alanıdır demiş. Mekanik, optik, elektromanyetizma, metafizik değil, fizyoloji değil, termodinamik, katı, atom. Evet, üç, dört, beş, altı tanesini buraya koymuşuz. Kamyonet diyorduk zaten. Bakalım sıcaklık, ışık şiddeti vesaire kaç tanesi türetilmiştir? Bu temel, temel, temel. Bu türetilmiş, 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 türetilmiş. Bu temel. Dolayısıyla dört tane. Isı enerjisi termometre ile ilgili değil. Aydınlanma şiddeti fotometre değil. Işık şiddeti. Aydınlanma değil. Aa, pardon. Aydınlanma şiddetini ışık şiddetiyle beraber ölçüyoruz. Pardon, bu fotometre olacak. Basınç manometre ile de basınç, kapalı gaz basıncı ölçeriz. Depremin şiddetini galvanometre ile, kütlede dinamometre. Git sen de git. O zaman bir, iki, üç oldu. Evet. Vektörel büyüklükler, skaler ve tablo yapmışız böyle bir şey. Hangisi hatalı işlenmiştir diyor. Basınç vektörel değildir. Bir hata. Basınç kuvveti vektördür. Evet, kuvvet olduğu için vektör. E, momentum vektördür. Açısal hız skaler değildir. Hız vektör olduğu için bu da yanlış. Elektrik alan vektördür. Yes. Manyetik alan da vektördür. Bu da gitti. Kütle de vektör değildir. Skalerdir abi. bir, iki, üç, dört yanlışımız var. Evet, bu daha böyle biraz daha orijinal e, fizikle ilgili sorular da var arada. E, T Y T için değil ama <clears throat> kullanabiliriz. Yine hem vektör hem türetilmiş büyüklüktür demiş. Akım uzunluk vektör türetilmiş. Yine kuvveti direkt yazıyorum artık. Temel büyüklüklerden birini verir. Uuu, temel büyüklüklerden birini verir. Temel büyüklük arayacağız. Kuvveti kütleye bölersek A'yı verir. Kuvvetle zamanı çarparsak F T mi? Olmaz. Enerjiyi kuvvete bölersek, hızı zamana bölersek, bakın metre bölü saniyeyi saniyeye böldüğümüzde ne geliyor? Metre mi geliyor? Momentumu kütleye böldüğümüzde M V'yi M'ye böldüğümüzde bu gitti. Olmadı, olmadı. Kuvvet eksi zaman mı bu ya? Enerjiyi kuvvete böldüğümüzde. Enerji neydi? F X. Bunu F'ye bölersek delta X kalır. Burada uzunluk kalıyor.
Yok, bu da olmadı. Bu soru biraz hatalı sanki. Temel büyüklüğü vermez ki hiçbiri bunların. Şimdi şu delta x'i diyeceğiz ama bu zaten delta x vektör. Böldüğümüz zaman bu olmaz. Kuvvet kilogram metre bölü saniye. Hadi zamanlar gitti. Kilogram metre. Bu da olmaz. Bu soru hatalı. Gitti. Bir daha düşünürüm ama bence bu orada bir yanlışlık var. Evet. Neyse kafamızı karıştırmayalım. Sıcaklık Kelvin. Evet. Işık şiddeti kandela tamam. Madde miktarı mol. Bu gitti. Kütle Newton hoppala. Bu da gitti. Hangileri yanlıştır? Artık zaten cevaplılar gelmiş. <clears throat> Bunları böyle hızlı hızlı okuyup geçelim. Temel büyüklük ve uluslararası bir birim sistemindeki hangisi doğrudur? Bakın uzunluk metre doğru. Bu yanlış. Ne olacaktı bu? Kelvin. Madde miktarı mol. Zaman saniye olacak. Işık şiddeti de kandela ya da candela, artık hangisi derseniz. E, türetilmiştir. Bu mol temel, bu da temel, bu da temel, bu da temel. Bu hacim ölçüsü. Dolayısıyla türetilmiş büyüklük. Hangisi S I birim sistemi değildir? Bunun yerine ne kullanıyoruz? Kelvin. Şu Kelvin'de iyice gözümüze sokuyorlar. Hala yanlış yapıyoruz. Evet. Ee, kaç tanesi temel büyüklüğü ölçmek için kullanılır? Termometre bir. Hayır. iki. üç. Hayır. bir, iki, üç. Ee, bakalım S I birim sisteminde amperdir. Buna göre elektromanyetizma alt alanının ilgi alanındadır. Evet. Fizikteki temel büyüklükler. Evet. Vektörel adı oradan. Ampermetre ile ölçülür. Ne oldu? bir, iki, dört. <clears throat> Evet, yapılan etkinlikte temel türetilmişle ilgili çiftler oluşturulmuş. Kilogram metre tamam temel. Saniye amper temel. Kelvin kalori biri temel biri türetilmiş olmadı. Newton metre bölü saniye, hız Newton, yani ikisi de vektör. Kuvvet hız diyelim. Bu da tamam. Kandela saniye tamam. Bu arkadaş arıza veriyor. Biri temel biri türetilmiş. Kilogram metre saniye, metre bölü saniye, Newton amper. Kaç tanesi türetilmiştir? Bakın tek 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 şu iki arkadaş vektör olanlar. Sıcaklık üç yüz Kelvin. Bakın bir, birinci skalerimiz, ikinci skalerimiz.
Türetilmiş, türetilmişleri yuvarlak içine alalım. Kondu. Sonra yirmi beş Newton metrekarelik basınç, oh pardon, buna da çizgi koyacağız. Basınç şu, gerçi türetilmiş he. Yok. Vektör skalermiş. Skaler. O zaman skalerlere çizgi koyalım. Bu da skaler. Bu da skaler. Bu Newton. dörde bir. Değişik bir soru. <clears throat> O üç yüz Kelvin sıcaklık skalerdi. beş kilogram yine skaler. Yüzey alanı skaler. Newton milimetre kare basınç skaler. Newton vektör dörde bir oldu. Evet. Manavdan üç kilo elma aldım. Aferin. Skaler bir büyüklük söylüyorsun bana. O da sıcaklığı yirmi üç derece. O da skaler. Bilardo topu iki Newton vektör. Türetilmiş bir şeyden bahsettiğine göre ne oldu? Yalnız üç. Dijital terazi, fotometre, şerit metre, termometre hangisini ölçemeyiz? Sıcaklığı termometre ile ölçerim. Kütleyi terazi ile ölçerim. Işık şiddetini fotometre ile ölçerim. Şerit metre ile uzunluğu ölçerim. Bunu ölçmek için ne lazım? Amper metre lazım. Var mı o? Yok. O zaman Denizli. Karşı bina dört katlıdır. İyi, aferin. Bize ne? E, bugün hava sıcaklığı yirmi beş santigrat derecedir. Otomobil lastiği beş bar basınca sahiptir. Hangisi nicel gözlemdir diyor. Nicel gözlemde nicel gözlemde şurada C'deki arkadaşı cetvel olarak düşünün. Yani bize bir ne lazım? Alet edevat lazım. O zaman bunu ölçmek için termometreyi kullandım. La, nicel. Basıncı ölçmek için yine bir şey kullandım. Nicel. Bunu gözümle saydım. bir, iki, üç, dört. Bu olmaz. Ama pardon, burada bir anekdot. Ama herkes için dört katlıysa o zaman nicel gözlem yerine koyabiliriz. Bununla ilgili bir Ö S Y M'nin tartışmalı sorusu var. Karşıdaki bina dört katlıdır. Eğer herkes dört katlı derse, karşılaştırma yaparsa, yani Ahmet, Mehmet, Hasan üçü de karşıdaki bina dört katlı derse o zaman nicel gözlem oluyor. Çünkü nicel gözlemde sonuç değişmeyecek. yirmi beş ise yirmi beş. yirmi kişi okut, yirmisi de yirmi beş diyecek. Ama işte Ahmet bana işte benden uzundur, yok işte kısadır tarzı yol karşıdan gelirken, karşıdan geçen bir çocuğa <clears throat> Ahmet karşıdan geliyor, gelen Ahmet benden kısadır ya dersen o zaman o tahmin oluyor. Ama herkes hakikaten Ahmet senden kısa derse nicel gözlem oluyor. Bu da biraz e, Değişik bir soru. Evet, temel büyüklük birimi değildir diyor. Burada gram sırıtıyor zaten. Bu arkadaş kilogram olacak. Uzunluk, zaman, kütle, basınç hangileri skaler türetilmiştir? Temel skaler, temel skaler, temel skaler, skaler türetilmiş. Bunu arıyor. Bu vektör türetilmiş. O zaman sadece bu. <clears throat> Bu zaten herkesi yalnızlamış. Yalnız bir, iki, üç, dört falan diye. Ölçü aracı yanlışlıklara bakalım. Sıcaklık termometre doğru. Akım ampermetre tamam. Kütle ups. Kütle dinamometre olamaz. Zaman doğru. Potansiyel fark voltmetre doğru. Bunlar olamaz. Adana, Bolu, Denizli, Edirne, Ceyhan doğru. Temel büyüklük birimidir. Bu da burada sırıtıyor. Tık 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 tık. Fizik bilimindeki niceli olarak hangileri doğrudur demiş. Türetilmiş büyüklükleri ölçen bir araç yoktur diyor. Bu yanlış. Bu yanlış. Temel büyüklükler ölçülebilir ve sayılabilir. Evet. Temel büyüklüklerin tamamı skalerdir. Yes. Evet. Bir öğrenci skaler vektörleri not etmiş, duvarına yapıştırmış. Hangi ikisini yer değiştirirse doğru olur demiş. Burada skaler, vektör, skaler, skaler. Şimdi şu vektör. Bu ne işi var burada? Bu da vektör, vektör, vektör. Bu skaler. O zaman kuvvetle basıncı yer değiştirirsek sol taraf skaler, sağ taraf vektör. Yine basınç ve kuvvet çok karşılaştığımız sorulardan birisi. K L nicelikleri vektörel, X Y nicelikleri skalerdir. Hangisi doğru olabilir? K ve L nicelikleri vektör. X'lerde X ve Y de skaler. K'yı ölçen araç Y'yi de ölçer. L'nin büyüklüğü X kadardır. L'nin büyüklüğü, pardon şeyi kaçırdık. Ee, L'nin büyüklüğü. Neyse bunu biz sonraki videoda yapalım.